Selin Işık 22 Kasım 1998 tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Küçük yaşlardan itibaren tiyatroya ilgi duyan Selin Işık, oyuncu olmadan önce pek çok eğitimler aldı. Devlet tiyatrosundaki usta isimlerden temel oyunculuk, kamera önü oyunculuğu, diksiyon, şan, tiyatro tarihi gibi çeşitli eğitimler aldıktan sonra ilk olarak 2014 yılında Çılgın Dershane Üniversitede isimli dizide rol aldı. 2017'de Star TV ekranlarında yayınlanan Siyah İnci dizisinde Irmak karakteriyle yer aldı. Yine aynı yıl Fox ekranlarında günlük olarak yayınlanan Esaretim Sensin adlı dizide İpek karakterini canlandırdı. 2018'de Tam Kafadan isimli mini dizide Gizem karakterine hayat verdi. Yer aldığı Getir reklamları ile de dikkatleri üzerine çeken genç oyuncu en büyük çıkışını ise Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisiyle yakaladı. 2018-2020 yılları arasında yer aldığı dizide 56 bölüm boyunca Özlem Çakırbeyli karakterini canlandırdı. Şu sıralar Star TV'de yayınlanan Kazara Aşk dizisinde Nazlı karakterini canlandırmaktadır. Son olarak merak edebilecekler için şu bilgileri de verelim. Selin Işık aslen Kırşehirlidir, Akrep burcudur, 1.70 boyunda ve 52 kilodur. Sosyal medyada genellikle Instagram kullanmaktadır ve bu videonun hazırlandığı an itibariyle 54.400 takipçisi bulunmaktadır.